Türkiye İhracatçılar Meclisi, Türkiye'nin ilk bin ihracatçısı iki bin yirmi araştırmasında yirmi bir Kayseri firması yer aldı. Bu firmalardan beş tanesi ise Kayseri Serbest Bölge'den. yirmi bir Kayseri firmasının beşinin Kayseri Serbest Bölge firması olduğunu söyleyerek firmaları tebrik eden Melikgazi Belediye Başkanı Doktor Mustafa Palancıoğlu, Türkiye İhracatçılar Meclisi, Türkiye'nin ilk bin ihracatçısı listesinde yirmi bir Kayseri firmamız yer aldı. Bu ilimiz için büyük bir başarı. Üretime ve istihdama katkıları için teşekkür ediyor, başarılarını diliyorum. Bu firmalardan beş tanesi serbest bölgemizin firması. Serbest bölgemizin büyümesi, sanayicilerimizin taleplerinin karşılanması, üretim ve istihdamın artması için gayretle çalışıyoruz. Kayseri İç Anadolu'da üretimin merkezidir. Firmalarımızla ne kadar övünsek azdır. Yatırım ve ticaretin şehri Kayserimiz üretime ve istihdama her zaman katkı sağlayarak büyük bir başarı daha elde etti. Bizler de omuz omuza vererek daha büyük başarılara imza atmak için var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz ve Türkiye ekonomisindeki önemimizi hızla arttıracağız. Ekonomi ve istihdama güçlü bir şekilde katkı sunan tüm firmalarımıza teşekkür ediyor, başarılarının devamını diliyorum dedi.